Merhaba. Bu videoda sizlere Ofis programlarında Microsoft Word'de ve Excel'de biçim boyasının nasıl kullanıldığını göstermek istiyorum. Şimdi Word ile başlayalım. Bende Office üç yüz altmış beş var. Diğer versiyonlarda da Office iki bin on ya da daha düşük iki bin yedi versiyonlarında da aşağı yukarı bu simge biçim boyası bu şekilde. Şimdi elinizde diyelim ki şöyle şunu önceden bir büyütelim. Şunun mesela başlığı on sekiz yerine diyelim ki yirmi altı yapıyorum. Ee, buradaki yazıyı buradaki yazıyı da farklı bir şey yapalım. Mesela kırmızı yapalım. Koyu yapalım. İtalik yapalım. Ve ne yapalım? Sola hizalayalım. Şimdi elimizde böyle bir yazı var ama diğerleri farklı bakın. Örnek olarak ben şu başlığı, şuradaki başlığı mesela yukarıdaki başlığı da bunun gibi yapmak istiyorsam mesela bu bunun boyutu kaç? on iki. Bunun boyutu kaç? yirmi altı. Şimdi bunu seçiyoruz. Seçtikten sonra biçim boyasını seçip gelip bunun üstüne tıkladığımız zaman, şöyle sürttüğümüz zaman olacaktır. Excel'de direkt tıklayınca da oluyor ama burada sürmemiz gerekiyor. Ee, tekrar blokluyorum. Bunun gibi olmasını istediğim için biçim boyası seçtikten sonra gelip buraya boyayı sürt, e, sürtmek suretiyle boyayla üstünü üstünden geçtiğim zaman aynı özelliği vermiş olurum. Peki bu mesela bu şekilde olmasını istiyorum alttaki paragrafında. Ne yapacağım? Bu paragrafı seçiyorum. Yani ne demek? Kırmızı yaptım, italik yaptım, kalın yaptım ve sola hizalı yaptım. Şimdi burada iki yana hizalı bu paragraf. Şimdi bu paragrafa uygulamak istiyorsam biçim boyasını seçip bakın sadece tek bir satıra da uygulayabilirim. Sadece buraya, sadece buraya uyguladım. Tümünü uygulamak istersem şimdi burayı seçelim. Zaten burası seçili. Seçili olduktan bu özellikleri biçim boyasıyla diğer satırlara da ne yapabiliyoruz? Kolay bir şekilde bu biçimleri. Aksi takdirde ne yapmam gerekirdi? Tekrar bu bunları da seçip mesela şunu seçip tekrar onun gibi hem unutmadan aynı şekilde yapmam lazım. Sola hizalı yapmam lazım. Koyu yapmam lazım. İtalik yapmam lazım ve kırmızı yapmam lazım. Bu kadar üç beş tane işlemi yapmak yerine çok kolay bir şekilde ne yapıyoruz? Ee, seçtikten sonra bu bölgeyi seçiyoruz. Seçtikten sonra diğer paragraflara da uyguladığımız zaman bu biçimlendirme özelliklerinin aynısını onlara da çok kolay bir şekilde vermiş oluyoruz. Bir de Excel'de nasıl yapıyoruz onu göstereyim. Excel'de de diyelim ki şurada şöyle bir şeyiniz var. Yazınız var. Ee, bunu mesela şimdi bir küçültelim isterseniz. Diyelim ki sekiz olduğunu düşünelim. Ve koyu yazdığını, işte kırmızı yazdığını düşünelim. Ve italik yazdığını düşünelim. Şimdi bunun özelliklerini biz nereye vermek istiyoruz? İşte alttaki hücrede de vermek istersek tek de olabilir, birden fazla da olabilir. Bu hücremiz şu anda seçiliyken, şu hücremiz seçiliyken biçim boyasını seçiyoruz ve buradan sürttüğümüz zaman nereye kadar istiyorsak hemen o özellikleri veriyoruz. Yahut da şurada boş bir hücremiz var. Buraya diyelim ki e, yapma, herhangi bir şey, şey yapıyoruz. İşte e, buraya deneme çalışması diye yazdığımız zaman deneme çalışması, deneme çalışması. Şimdi buradayken bunu kolay bir şekilde aynen bunun gibi yapmak istersek ne yapıyoruz? Biçim boyasını seçiyoruz. Buraya gelip sürttüğümüz zaman aynı şekilde getirmiş oluyor. Pekala şöyle bir şey yapmak istersek mesela ben şu iki hücreyi birleştiriyorum. Bunu birleştir, birleştirdim diyelim ki. Tekrar seçersem birleştirecektim. Birleştirdi ve ortaladı orayı. Aynı özellikleri bunlara da vermek istiyorsam ne yapacağım? Bu hücredeyken biçim boyasını seçiyorum. Sadece buna vermek istiyorsam sadece oraya hallettim. Diğerlerini de vermek istiyorsam biçim boyasını seçip bu şekilde. Yani şöyle tamamını seçersem o zaman ne olacaktır? Yine yapacaktır. Bu şekilde birleştirme hücrelerine veya ayrı ayırma işlemi yapacaksanız yine bunları tekrar eski haline getirdik. Şu, şu hale getirdik. Ve bunlara kenarlık verirsem dörde böldüm. Dörde böldüm. Şuradan kenarlık verelim. Bakın şu hale geldi. dört konuma. Bunları da aynısını yapmak istiyorsam ne yapacağım o zaman? Burayı seçeceğim. Biçim boyasından buraya da tıkladığım zaman aynı özellikleri buraya da vermiş oluyorum. Demek ki bir yerdeki özellikleri kolay bir şekilde biçimlendirme özelliklerini başka bir yere de kolaylıkla verebiliyorsunuz. Veyahut da şöyle bir şey yapalım. Burada işte şu şoför yazısı sağ tıkladık. Hücreleri biçimlendirden hizalamadan diyelim ki şöyle yazdığını düşünelim. Şöyle yazdığını düşünelim ve orta yatayda ve yatayda orta, dikeyde orta olsun. Tamam. Şu şekilde yazdı. Tabii bunu rahat görmeniz için şuradan biraz genişletiyorum. Şu şekilde yazdı. Eğer ben bunu e, bu, bu yakıt cinsini aynı şekilde yapmak istesem bunu seçtikten sonra bu hücreyi seçtikten sonra biçim boyasını seçip burayı tıkladığım zaman kolay bir şekilde bunun çevrimi de yapmış olurum. Bu şekilde kolaylıkla biçimlendirme boyasını kullanarak biçimlendirmeleri birden fazla biçimlendirme işlemlerinizi kolay bir şekilde diğer tarafa aktarabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz.